Ve Fenerbahçe transferde durmuyor. Yönetim Avrupa ve Süper Lig'de başarıların gelmesi için elini cebine fazlasıyla attı. Öyle ki sessizce bir transfer daha indirildi. Mimovic Fenerbahçe'de. Avrupa futbolunun dikkat çeken yıldızı Mimovic'in İstanbul'a geliş saati belli olmuşken Galatasaray'ın elinden kapılan, hatta Kadıköy'e maç izlemeye bile gelen ancak sözleşmeyi bir türlü imzalayamayan Skriniar'dan da müjdeli haber geldi. Ayrıca taraftarları kahredecek Osayi'den kötü haber geldiği gibi iç transferde de İsmail Yüksek harekatı başladı. Nasıl mı? Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Fenerbahçe, İngiltere Premier Lig ekiplerinin transfer etmek için yarışa girdiği ve Acun Ilıcalı'nın ikna etmesiyle Kızıl Yıldız'dan Ogjen Mimovic'le 4,5 yıllık sözleşme üzerinden anlaştı. Müjdeyi ise Kızıl Yıldız Teknik Direktörü Vladan Milojevic verdi. Konuşmasında Mimovic Fenerbahçe'ye gidiyor. Transfer tamamlandı. Büyük bir kulübe. Jose Mourinho gibi bir teknik direktörün yanına gidiyor. Onu bizzat Mourinho istedi derken Kızıl Yıldız'la son maçına çıkan Mimovic ise çocukluğunuzdan bu yana desteklediğiniz Kızıl Yıldız'dan ayrılmak çok zor. Kariyerimin en iyi yılı, çifte kupa, Şampiyonlar Ligi, bunları hayal bile edemezdim. Bir zaferle veda ediyorum. Bu benim taraftarlara hediyem sözlerini sarf etti. Sercan Hamzaoğlu ise Fenerbahçe'nin anlaşmaya vardığı Ogjen Mimovic, Cuma günü sağlık kontrolü ve transferin tamamlanması için Belgrad'dan İstanbul'a gelecek. Mimovic, Türk Hava Yolları'na ait uçakla yarın 12.50'de İstanbul Havalimanı'nda olacak bilgisini verdi. Sarı lacivertliler Kızıl Yıldız'a yerel basına göre 5 milyon euro, dış basına göre ise 8,5 milyon euro bonservis bedeli ödeyecek ve bir sonraki transferden %15 pay verecek. Sırp basınında yer alan haberde İngiltere ve Fransa'dan talipleri olan Mimovic'in, Dušan Tadic ve Filip Kostic'in varlığı, Mourinho etkisiyle Fenerbahçe'yi tercih ettiği kaydedildi. Peki Mimovic'in gelmesiyle camianın göz bebeği, Fenerbahçe'de kalması çok istenen bayrak futbolcu Osayi'nin son durumu ne olacak? NTV'den Gürkan Akın haberine göre ise Kanarya yeni sözleşme tekliflerini geri çeviren, son olarak 2 milyon euroya yükseltilen teklifleri de geri çevirerek 2,5 milyon euro talebini yenileyen Osayi Samuel, Süper Lig'in ikinci yarısı için verilen oyuncu listesinde yer alamayacak. Kızıl Yıldız'dan 20 yaşındaki sağ bek Mimovic ile anlaşan Fenerbahçe, Osayi Samuel'i bundan sonra maç kadrolarına yazmayacak. Trabzonspor maçındaki duruşuyla ömür boyu unutulmayacak bir figür haline gelen Osayi'nin gitmesi, Ferdi'den sonra Fenerbahçelileri çok yaralayacaktır ve Paris Saint-Germain'in FIFA kuralları gereği Skriniar transferini veremediği için Fenerbahçe'nin de imzayı attıramaması sonrası güzel haber geldi ve Yağız Sabuncuoğlu'ndan Leipzig, Paris Saint-Germain'den kiraladığı Xavi Simons'un bonservisini aldı. Fransız ekibinin kiralık oyuncu limiti yeniden açıldı. Böylelikle Milan Skriniar'ı resmi olarak Fenerbahçe kiralayabilecek güzel haberini verdi. Diğer yandan Fransızlar da Ali Koç ve kurmaylarının önüne büyük bir para koydu. İsmail Yüksek için 10 milyon euro. Öyle ki Fenerbahçe'de Sofyan Amrabat'ın gelişiyle yedek kulübesine hapsolan İsmail Yüksek'e birincilik ekibi Marsilya talip oldu. Fransızlar milli futbolcu için 10 milyon euroyu gözden çıkardı. Bu rakam Fenerbahçe'nin İsmail Yüksek'i transfer ettiği bedelin yaklaşık 154 katı. Sarı lacivertli yönetim ise genç orta sahayı bırakmak istemiyor. Yönetim ise takımda en az ücret alan oyuncular arasında yer alan İsmail'in ücretini 50 milyon TL seviyesine yükseltip 2027'ye kadar olan sözleşmesini de bir yıl daha uzatacak. İsmail Yüksek Fenerbahçe formasıyla toplam 100 maça çıktı ve 2 gol 7 asistlik performans ortaya koydu. Umarız uzun yıllarda Fenerbahçe forması giymeye devam eder.